Herkese selamlar. Bugün yine Karekök Cep Test AYT Orta Orta Geometri Soru Bankası'ndan bir çemberde uzunluk sorusu ile karşınızdayım. Hemen soruya geçelim. Bu soruyu görür gelmez hemen bu bir benzeri sorusudur diyenleriniz olacaktır. Tipik sorudur. Şık sorudur. Hemen soruya geçelim. Bize bir takım uzunluklar vermiş ve altın bilgi şurası. İki tane yayın uzunluğunun, iki tane yayın ölçüsünün eşit olduğunu söylemiş. Şimdi bu bize hemen şunu getirecektir. Bu açı eğer alfaysa bu açı da alfadır. Güzel. Ondan sonra ben diyorum ki şöyle bir ekleme yapalım. Şununla şurayı birleştirelim. C ile D'yi birleştirelim. Şurada bir BC yayı görüyorsunuz. Bu yayı gören iki tane açı var. Şu iki açı. Bunlar da eşittir değil mi? Bu beta ise bu da betadır. Güzel. Ne geldi bize şimdi? Alfa beta E açısı, alfa beta C açısı. O zaman E ve C açıları birbirine eşittir ve bu iki üçgen birbirine benzerdir. Hemen benzerlik oranını kuralım. Alfa'nın karşılarına bakıyorum, bilinmiyor. Yazmaya gerek yok. Beta'nın karşısından başlayabiliriz. BCD üçgeninde beta'nın karşısında, şuraya gelelim. Beta'nın karşısında x varken diğer üçgende beta'nın karşısında 20 var. Eşittir. Alfa'nın karşısında değil, diğer açıya bakacağız dedik. <clears throat> E ve C açıları. Onlar da 30'a 20 artı 10'dan 30'a 25 oranına sahipler. Buradan x'imiz ne gelir diye bakalım. 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 5, 6. X buradan 24 geliyor. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.